Yemek okulumuza hoş geldiniz. Ben Burak. Geçen hafta Refika ile Leyla'dan bahsetmiştik. Ama bu hafta hamburgerin ekmeğini yapacağız. Şimdi bunda biraz işi kolaylaştırmak için fırından aldığımız bir ekmeklik hamur var. Ben bunu sabahtan gittim aldım. Bu ekmeği sıfırdan yapmıyoruz. Çünkü bu ekmek sabahtan yoğruldu. Kendi kendine bir karakter geliştirdi. Ve bunun lezzetinin üzerine biz unu, mayayı, şekeri ekleyip onun lezzetini katmerlendireceğiz. Bunun için de bu böyle tek başına bütün koyunca zor oluyor. Bunu böyle biraz ufalayacağım. Şurada bir 100 gram tereyağım var. Tereyağını biraz eritiyorum ki direkt bunun içine atınca onu hamura yedirmek çok zor oluyor. Bir de hem mayalanmayı hızlandırsın diye ısınmış da oluyor. Şimdi tereyağı eridi, birazcık da fokurdadı. Bunun içine 100 mililitre de su süt koyuyorum. Su değil süt. Çünkü çok daha lezzetli bir ekmek oluyor süt koyunca. Sonra bunun içine bu kuru mayalardan bir çay kaşığı falan koyuyorum. Şunu da bir karıştırıyorum. Mayayı direkt bunun içine atınca çok iyi erimiyor. Önce böyle sıcak sıvının içinde eritip sonra bunu ekleyince çok daha güzel yayılıyor. Bir çay kaşığı tuz, bir o kadar da şeker. Bunları şimdi bir karıştıracağım. Hatta böyle bu maya da, bu endüstriyel maya ama bunun içinde bir takım bakteriler var. Ve bunlar bunun içindeki yani undaki şekerden ve sulu ortamda, suda olunca o şekeri alıp karbondioksit veriyorlar dışarıya. Yani onu yiyorlar. Ve o karbondioksit bizim baloncuklarımız oluyor. Biz şimdi onları söndürüyoruz. Tekrar yenilerini yapacağız. Şunu şöyle yaptım. Şimdi bunun üzerine ununu da koyayım ki toparlasın, tekrar büyüsün. 150 gram kadar bir un yetecektir. 103, 150. Şimdi bunu tekrar karıştırıyorum. Sonra da birazcık yoğuracağım. Aslında tam yoğurmak değil, işlemek diyoruz biz buna. Bunun ekmeğin büyüklüğüne göre değişmekle birlikte 5-10 dakika yapmak yeterli olacak. Bu ekmek aslında birazcık şey bu, pastanelerde olur ya böyle küçük yağlı ekmekler. Onlara çok daha yakın bir tadı olacak. 3 dakika kadar bunu böyle yoğurdum. Bunu şimdi şuna alıyorum.
Üzerine de nemli bir bez örtüyorum. Hem kurumasın hem nefes alabilsin diye. Bir yarım saat 45 dakika sonra bunu alacağım. Şekil vereceğim. Öyle de biraz bekleteceğim. Ondan sonra pişireceğiz. Şimdi bu 45 dakika falan bekledi. Birazcık kendine geldi. Büyüdü. Ben buradayım diyor artık. Şuraya biraz un serptim. Şunu şöyle ters attım. Şurada bak şeyleri var. O gaz kabarcıklarını görmeye başladık. Şimdi bunu biraz yaydım. Başından beri amacımız bunun içine daha fazla hava almak olduğu için. Şimdi bunu tekrar şöyle 3'e katlayacağım. Şu araya da hava alıyorum çünkü. Bundan sonra bunu 4'e böleceğim. Bundan 4 tane böyle büyük hamburger ekmeği çıkıyor ama 10-12 tane küçük de çıkar. Şimdi bunun şuraları buraya göre daha yapışkan oluyor çünkü unlanmadı. Bunu şöyle biraz ezip ya da şöyle yapıp, yani şu yapışkan kısmını altına alıp pürüzsüz yüzeyi üste getirmek daha güzel gösteriyor tabii ekmeği. Sonra da şöyle azca unlanmış bir yerde parmaklarımın arasında yuvarlak hareket yaparak iyice yuvarlıyorum ve bu arada <laughs> yutkunuyorum. Bunu böyle alıp tepsiye koydum. Tepsiyi şuraya aldım. Un da serpebilirsiniz tepsiye ama pişirme kağıdı çok daha kolay oluyor. Çünkü un yanınca bir de kokuyor fırında. 4 tane hamburger ekmeği de bu şekilde hazırladım. Bu şimdi mayalanma için, artık en son kabarması için bir yarım saat 45 dakika daha bekleyecek. Ondan sonra fırına vereceğiz. Şimdi 45 dakika daha geçti. Bunlar artık son hallerine geldiler. Üstlerinde kocaman baloncukları bile oluştu. Bunun üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısı ona böyle altın sarısı rengini verecek. Birazcık lezzet de katacak. Hem üzerine susam dökeceğim. Onların da yapışmasına yardımcı olacak. Çok böyle özene bezene her tarafını bulaştırmak değil de böyle tepeden sürmek, böyle o kenarlarından aksın böyle birazcık. O şey olacak. Ne olacak? Çok daha Ne? Ne? Çok daha lezzetli, iştah açıcı. Şimdi üzerine bolca susam. Dilerseniz çörek otu. Ama çörek otu bana biraz fazla şey geliyor. Yani çok güçlü geliyor. O yüzden sadece susam yeterli. Bayağı 2 avuç falan koydum herhalde. Şimdi bunu 220 derece fırına atacağız. Altlı üstlü, fan yok. Orada 15-20 dakikada pişecek. Fırına önceden bir tasta su koydum ki içi biraz nemlensin. Böylece ekmeğin dışının çıtırı çok daha güzel olacak.
Şimdi bu ekmekleri biz 15-20 dakika kadar fırında kaldılar. Tepsiyle aldık ama tepside bekletmedik. Telin üstüne aldık ki altları terlemesin ve yumuşamasın diye. O tok sesi vardı ya piştiğini anlamak için. O da hala duruyor. Şu içinin de böyle bir hem şeyini göstereyim. Şurada işte birazcık sarı. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum ama ya böyle tereyağı bol olduğu için içinde. Ya böyle süt de kokuyor, tereyağı da kokuyor. Hani böyle şuralarım benim böyle bir hani hadi artık bir mayonezini falan sürelim de yiyelim diyor. Umarım siz de evde yaparsınız, beğenirsiniz. Refika'nın hamburger ekmeğiyle başladık. Bundan sonra da her hafta böyle kendimizce maceralara çıkacağız. Umarım siz de beğenirsiniz. Hatta hani sorularınız, deneyimleriniz, fikirleriniz olursa onları da bize yazın. Ama bunun için de bizi takip ederseniz çok seviniriz. Umarız hoşunuza gitmiştir. <laughs>
Görüşmek üzere diye.
Ha, görüşmek üzere.
Bayağı sevdi ekmeği yiyor. <laughs>